Çok değerli Münih'in Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci, Oktay Arayıcı'nın yazdığı, Cumhur Atalan'ın yönettiği Rumuz Goncagül adlı oyun 26 Nisan Cumartesi günü saat 19.30'da Rumuz Kaos Tiyatrosu tarafından Bertolt Brecht Tiyatro Salonu'nda sergilenecek. Bugün de yanımda oyunun yönetmeni Cumhur Atalan var. Cumhur Bey, öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim her zaman tabii ki. Ben teşekkür ederim davete katıldığınız için.
Sağ olun. Evet. Sağ olun. Cumhur Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Şimdi Ankara'dan doğum 1964. 20-25 yaşlarında Almanya'ya geldim. Daha önceden tiyatro geçmişim olduğu için de burada bir ister istemez misyon üstlenmek zorunda kaldım. Ankara doğumluyum. 35 sene oldu Almanya'ya geleli. Artık buralı buralı olduk diyebiliriz.
Evet.
Öyle.
Peki, burada da bayağı tiyatro ile ilgili geçmişten günümüze çalışmalarınızın olduğunu biliyorum. Şeyi sorayım Cumhur Bey. Rumuz Kaos Tiyatrosu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Ne zaman kuruldu, ne tür faaliyetler yaptı?
Sene 1991 yılında biz Hoytop Folklor grubunda bir tiyatro çalışmalarına başladık. O zaman herhangi bir isim koymamışıldı. Hoytop grubu diye geçiyordu. Sonra ayrılıktan sonra ben kendi grubumu kurdum Rumuz Tiyatro adı altında. Sene 94'te. 96-97 senesinde de başka bir grupla birleşerek Rumuz Kaos adını aldık.
Hı hı. Evet. Şimdi şu an sanıyorum Münih'teki de ilk tiyatro grubusunuz, değil mi? Şu an aktif olarak başka bir tiyatro grubu yok bildiğim kadarıyla.
Yok, yok. Benimle başladı. Şimdi uzun bir aradan sonra tekrar kulvarlara döndük.
Evet. Uzun bir aradan sonra Rumuz Goncagül oyunuyla tekrardan perdelerinizi...
Aynen. Rumuz Goncagül Münih'in de ilk Türk tiyatro oyunudur ayrıca.
Öyle mi? Öyle de bir özelliği var.
Evet.
Peki oyunla ilgili sizden biraz bilgi alabilir miyim?
Oyunu fazla ben detaylı anlatmayayım da yine de kadınımızı, Türkiye şartlarında kadın olmanın zorluklarını anlatan güzel, mizahi, güldürücü bir oyunumuz diyeyim.
Peki kaç kişilik bir ekiple ve ne kadar süre çalıştınız bu oyunla ilgili?
Şimdi Denizciğim, duruma göre bazen değişiyor ama benim normalinde 3-3,5 ayda hafta sonları, sadece hafta sonları veya hafta içi 3 saatlik çalışmayla biz bir oyunu çıkartabiliyoruz.
Peki sanıyorum Münih'te oynayacak. Daha sonra Almanya turnesine çıkacak oyun.
Almanya turneleri var, teklifler var. Hamburg olsun, Bremen olsun, Berlin olsun, güzel kontaklarımız var.
Evet.
Onlar da sağ olsunlar yaptığımız işe değer veriyorlar veya biliyorlar ne kadar ciddi çalıştığımızı.
Hı hı.
Bunlar da bizi mutlu ediyor tabii.
Peki şimdi Cumhur Bey, az önce söyledim Münih'te şu anda tek bir tiyatro var diye. Münih'te tiyatroyla ilgilenenler, oyunculuk yapmak isteyenler size başvurabilirler mi?
Tabii ki haliyle biz herkese açık bir tiyatro grubuyuz. Ayrıca benim casting ajansımdan dolayı da filmlere de ben insan yolluyorum. Onların önü de orada açılsın diye uğraşıyorum. Ama tiyatroda tabii ki eğitimini almak, oyunculuğu öğrenmek, kamera karşısında olmasına rağmen yine de birleştikleri yerler, noktalar var. O yüzden gelen arkadaşlarımızları biz şeye de hazırlıyoruz aynı zamanda oyunculuk, onlara oyunculuk verdiğimiz için filmlerde falan da görev alabiliyorlar.
Evet, yani size sosyal medyadan sanıyorum ulaşabilirler.
Ulaşabilir, ulaşabilir. Evet, tabii.
Ulaşabilirler. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben sizin ilk önce geldiğiniz için, davetime kabul edip geldiğiniz için teşekkür ederim. Münih tiyatro severleri bekliyoruz oyunumuza. Umarım güzel bir hevesle gelirler, zevkle de evlerine tekrar geri dönerler.
Peki, 26 Nisan Cumartesi günü saat 19.30'da Bertolt Brecht Salonu'nda tüm tiyatro severleri Rumuz Goncagül adlı oyunu izlemek için bekliyoruz. Çok teşekkür ederim Cumhur Bey.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.